Evet arkadaşlar, Serdar Kılıç'ın dağ evini uzun uğraşlar sonrasında bulduk. Bayağı bir yol kat ettik, yanlış yollara girdik ama en sonunda hedefimize ulaştık. Bolu Taşkesti'deyiz arkadaşlar. Yaklaşık bin üç yüz metre yukarı tırmandık. Bilginiz olsun. Araç girişleri kapalı. Yaya olarak büyük ihtimalle gelebiliyorsunuz. Kameralarla her taraf kontrol altında. Şimdi arkadaşlar dağ evini gezelim. Burası arkadaşlar Serdar Kılıç'ın köpeklerinin kulübesiydi. Serdar Kılıç'ın dağ evi. Büyük ihtimalle arkadaşlar Serdar Kılıç taşlar getirmiş. Büyük ihtimalle bu taşlarla buraya yeni bir şey yapacak. Serdar Kılıç'ın son zamanlarda yaptığı şömine arkadaşlar. İskelesi duruyor. Büyük ihtimalle hepsi daha bitmedi. Burada musluk var ama arkadaşlar aktif değil. Çalışmıyor.
Burası da Serdar Kılıç'ın yine son zamanlarda yapmış olduğu fırını. Bu fırında lahmacun, ekmek tarzı şeyler yaptığını arkadaşlar izledik. Gördüğünüz gibi büyük bir emek var arkadaşlar. Burada arkadaşlar Serdar Kılıç'ın çalışma masası var. Bunu da izlemişsinizdir Serdar Kılıç çalışma yaparken. Yine burada arkadaşlar Serdar Kılıç'ın kendi el emeğiyle yapmış olduğu torna var. Yine burada çalışmalarını yaptığı arkadaşlar kütük sehpası var. Yine yapmış olduğu Serdar Bey'in sandalyesi var. Buraya arkadaşlar sonradan camlara ahşaptan kepenk yapılmış. Burası da arkadaşlar evin arka tarafı. Evin arkadaşlar kapıları kapalı, camları da kapalı, içerisini göremiyoruz. Serdar Bey'in içerisini kapatması iyi olmuş. Çünkü içeri girip düzeni bozabilirler.
Arkadaşlar gezimizi tamamladık. Serdar Kılıç evini gezdik. Çekimlerimizi yaptık şimdi. Mangalımızı yapacağız. Çayımızı demleyeceğiz. Tabii bunu kampın dışında yapacağız. Kampa zarar vermeyelim diye. Sonuçta Serdar Kılıç'ın şahsına ait bir mülk değil ama onun emek verdiği bir bölge diyelim. O yüzden mangalımızı dışarıda yapacağız. Evet arkadaşlar, Serdar Kılıç dağ yolculuğumuz sona erdi ve geri dönüş yolculuğuna başladık. Şu an geldiğimiz yoldan tekrar geri dönüyoruz. Geldik, gördük arkadaşlar. Bayağıdır aklımdaydı. Hem de dedim vlog çekeyim. Arkadaşlar başka bir gün, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.